on ikide olmam gerektiği yerde on bir elli dokuzda ben. Sıfır şaka. <laughs> Kombin yapıyoruz. Nereye gidiyoruz? Çekime gidiyoruz. Hızlıca yapmayacağız. Geç kalsak da. Ana parçamızla başlıyorum. Bu kahverengi eteği giyip geliyorum. Tam böyle ne kısa ne uzun. Şöyle şortu da var. Maviden bu etek bu arada arkadaşlar. Gerçekten bayıldım. Hemen şöyle bir beyaz tişört giyeceğim. Çok çaba sarf etmeden hemen şöyle bir şuraya sıkıştıracağım. Çünkü önünün böyle durmasını istiyorum. Dökümünü. Şöyle maviden aldığım bir hırka var. Çok kalın bir hırka değil. Şöyle göstereyim. İnce bir hırka. Ne çok üşütür, ne çok sıcaklatır. Şöyle üstüme atıyorum. Buradan liseye mi gitsem çok tatlı oldu kombinim. Hızlıca takılarımı takıyorum. Allah, yürüdükçe tripod hareket ediyor. Küpelerimi hızlıca takıyorum. Neden sürekli hızlıca dediğimi bilmiyorum. <laughs> Okey bir kombin. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu kombinde süper bir parça eksik. Bunu mu taksam, güneş gözlüğü mü taksam? Bu güneş gözlüğü de bir hava katabilir. Ay.
Ay direkt o.
Değil mi? Aa evet, bu bir havalı oldu, cool oldu. <laughs> Okey. Şöyle boydan bir bakın bana. Şöyleyim. Düzgün durayım, durun. Onlar duruyor zaten. <laughs> Cidden siz duruyorsunuz ama ben niye durun diyorum. Evet arkadaşlar, daha da geç kalmadan ben kaçıyorum. Umarım kombinimi beğenmişsinizdir. Kombinime on üzerinden bir puan bekliyorum size. Şöyle de yapayım. Hadi bye.